Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 90. bölümünde kendi yazmış olduğum bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Çapı ana doğrusuna eşit olan özdeş iki koni AC ana doğrusu boyunca birbirine yapıştırılıyor. B noktası ile D noktası arası uzaklık 12 kök 3 birim ve AE eşittir 3EC olmak üzere B noktasındaki karıncanın E noktasına uğrayarak koni yüzeylerinden D noktasına gidebileceği en kısa uzaklık kaç birimdir diye soruyor. Şimdi burada iki koninin özdeş olduğunu ve konilerin çapının ana doğrusuna eşit olduğunu söylemiş. Koninin ana doğrusu gördüğünüz gibi burada AB uzunluğu, AC uzunluğu ve AD zaten birbirine eşittir. Dolayısıyla çapını da gösterirsek burada konilerin bu çap da eşit oluyor. Aynı şekilde bu CD çapını da gösterdiğimizde burası da zaten diğer ana doğrularla eşit olacağı için böyle bir şekil oluşmuş oluyor. Dikkat ederseniz burada ABC üçgeni ile buradaki ACD üçgenleri tüm kenarları eşit olduğu için eşkenar oldu. Eşkenar üçgen olduğu için buralar gördüğünüz gibi 60'ar derece olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra soruda bize şu bilgiyi vermiş. B noktası ile D noktası arasındaki mesafenin 12 kök 3 olduğunu söylüyor. B noktası ile D noktasını birleştiririm burada. Birleştirdiğiniz aradaki mesafe budur. Dolayısıyla gördüğünüz gibi burası 12 kök 3 olduğunu söylemiş. Şuradaki üçgene bakarsanız bu zaten 30 30 120 üçgeni olmuş oldu. Tepe açısı 120 olduğu için ve ikizkenar olduğu için aynı şekilde şu üçgen de benzer şekilde zaten 30 30 120 üçgen oluyor. O zaman 120 derecenin karşısı gördüğünüz gibi 12 kök 3 olduğuna göre 30 derecenin karşıları 12 12 olması lazım. Yani 12 12 12 kök 3 üçgeni olmuş oldu. Dolayısıyla koninin ana doğrusu 12 ve burada çap da eşit olduğu için buralarda gördüğünüz gibi 12 birim olmuş oldu. Şimdi buradan sonra soruda bize AE uzunluğunun EC'nin 3 katı olduğunu söylemiş. Yani ben EC burada 1 birim dersem, AE 3 birim dersem toplam AC 4 birim gibi oluyor. 12'yi 4'e bölerseniz gördüğünüz gibi EC uzunluğuna 3, AE uzunluğuna da 9 birim kalmış oluyor. Yani şuradaki AE uzunluğu 9 birim, EC uzunluğu da 3 birim olmuş oldu. Buradan sonra soruda bize B noktasındaki karıncanın yüzeyler üzerinden gitmek üzere E noktasına uğramak şartıyla D'ye kadar alacağı en kısa yol soruyor gördüğünüz gibi. Dikkat ederseniz B'den E'ye gittiği zaman burada bir koninin ön yüzünde yarım bir tur atmış oluyor aslında. E'den D'ye giderken de ikinci konuya göre yine yarım bir tur da orada atmış oluyor. Ben bu şekilleri açmam gerekecek önce. Koninin açılımını yapabilmemiz için de şöyle bir formülümüz var. Yani koniyi açtığımız zaman şu yan yüzeyi bildiğiniz üzere daire dilimidir. O daire diliminin açısını da şu formülle buluyoruz. Yani R bölü L. L burada ana doğru. Alfa bölü 360 derece formülüyle buluyoruz burada. R gördüğünüz gibi çap 12 olduğu için yarıçap zaten 6'dır. L burada ana doğrumuzda zaten 12 olarak bulmuştuk. Buradan alfa bölü 360'tan burada sol tarafta gördüğünüz gibi 1 bölü 2 oranı olduğuna göre alfa buradan gördüğünüz gibi 360'ın yarısından 180 derece gelmiş oluyor. Yani herhangi bir koniyi ben tam tur açsaydım burada, yani tam bir tur açsaydı 180 derecelik bir daire dilimi olacaktı. Yarım tur burada gidecek, yarım tur da burada gidecek. Onları biz ayrı ayrı gösterelim. Aslında 180 derecenin yarısı olduğuna göre bir çeyrek daire çizmiş olacak. Yani buradan buraya gelirken. Onu da şöyle gösterelim. Önce 180 derecelik şu daire dilimini bir çizelim. Yani yarım daireyi çiziyorum böyle.
Gördüğünüz gibi A tepe noktası burada. Başladığı yol burasıydı. B'den hareket etmişti. B'den C'nin hizasında bakın C'nin hizasındaki E'ye geleceğine göre C gördüğünüz gibi buraya geliyor. D de ikinci koninin açılımı olmuş olsun. Yani şu 90 derecelik yarım turluk açılım şurası olmuş oluyor. 90 derecelik birinci durumda gördüğünüz gibi burası olmuş oluyor. Yani bu koninin açılımı yarım turluk açılımı burası. İkincisi de gördüğünüz gibi burası. Şimdi dikkat ederseniz burada AC'nin üzerinde bir E noktası almıştı soruya göre. Şuraya da E demiş. EC uzunluğunun 3 birim olduğunu ve aynı şekilde AE uzunluğunun 9, buranın da 12 olduğunu zaten soruda bulduk. Şimdi buradan sonra soruda bize B'den E'ye ve E'den D'ye gitme şartını koşmuştu. Dolayısıyla önce B'den E'ye hareketi çizersek en kısa yol budur. E'den D'ye hareket edersek o da burası olmuş oluyor. Dikkat ederseniz buralardaki üçgenler 9, 12, 15 üçgeni olacak. 3, 4, 5 üçgeninin katı. O yüzden burası 15 birim. Burası da 15 birim. Alacağı en kısa yol B'den E'ye ve E'den D'ye toplam yol 15 artı 15'ten alabileceği en kısa yol gördüğünüz gibi 30 birim gelmiş oluyor. Tabi burada E noktasına uğrama şartını koşmasaydı B'den D'ye direkt düz bir çizgi çizecektik bu şekilde. O da burası olurdu gördüğünüz gibi. Yani E'ye uğrama şartını koşmasaydı gördüğünüz gibi toplamda burası 24 birim olmuş olurdu. Yüzeyler üzerinde bunu gösterdiğimizde de yani en kısa yolu eğer E'ye uğrama şartı olmasaydı bakın şuradan 12 birim, 12 birim de buradan gittiğinde 24 birim alabileceği en kısa yol bu şekilde de gösterilebilirdi. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.